Balkan Savaşları ile ilgili okumalar yapıyor idim. Geçen senelerde notlar alıyordum yani okumalarımdan. Okumalarım da akademik makalelerle ilgiliydi. Bu videoda Balkan Savaşları'nda iki not düşmüşüm geçen sene. Bu zamanlar yani e, Aralık iki bin yirmi gibi. Onlardaki notları çok değerli ve kıymetli buluyorum. Bugüne e, ait e, ders alınacak şeyler olarak görüyorum. Dolayısıyla paylaşmak istedim. Yazmışım, demişim ki düşman payitahtın eşiğine gelmiş, her yandan kuşatmış, barış istemeye mecbur etmiş. Türk gazeteleri hala Osmanlı'nın ard arda zaferlerinden bahsetmektedir. Avam Türk halkı bu gazetelere aldanıp Trablus Savaşı'nda da Türkiye'nin yenildiğini zannediyorlardı. Şimdiki Balkan Savaşı'nda da böyle olduğunu zannedecekler. Ne kadar acı. Fatih Kerimi yazanı Balkan Savaşları döneminde Vakit Gazetesi muhabiri o zaman. Peki başka bir okumaya baktığımızda Fransız e, muhabir Georges Remond, Balkan Savaşları barış görüşmeleri öncesi İstanbul'daki halkın kayıtsızlığı üzerine Paris'te olsa böyle bir görüşme öncesi sokaklara yüz bin kişi toplanır, birbirlerine ezerlerdi diye yazıyor. Aslında fazla veya çabuk bir şey öğrenemezler fakat memleketin hayat ve ölümüne ilişkin önemli bir olayın tartışılacağı yeri görürler diyor. Yaşamak isteyen ve yaşamayı hisseden bir milletin varlığına delalet edecek işaretler gösterirlerdi. Burada ise hiçbir şey yok diyor İstanbul'a dair. Balkan Savaşları'ndaki barış görüşmelerinde Türkiye'de yaşayan insanların analizi bu. Sonra diyoruz ki vatanımızı seviyoruz, milletimizi seviyoruz. Vatan bizim canımız. Hayırdır ya? Yüz yıl ya, yüz yıl, yüz yıl. Kurtuluş Savaşı öncesi bir durum. Yine Fatih Kerimi'nden bir alıntı var. E, Vakit Gazete, o dönemin Vakit Gazetesi yazarı. Bunlar yazılar tabii. Halktan birine sorduğu sorudan aldığı yanıt. E, Remond'un, deminki Remond'un endişesine cevap veriyor. Peki efendim, bir yıl içinde iki kıtadan çıkarıldınız. Afrika'dan da çıkarmışlardı. Şimdi Avrupa'dan çıkarıyorlar. Ni, niçin endişelenmiyorsunuz? Böyle olağanüstü zamanlarda niçin fedakarlıklar göstermiyorsunuz diye bir soru var. Millette bir canlılık görseler, düşmanların da biraz cesareti kırılırdı. Sözlerine cevaben şu cümleler manidar. Diyor ki birisi, efendim ne yapalım, idari örfiye var. Toplantılara izin vermiyorlar. Farklı fikirler ileriye sürsek tutuklayıp hapse atıyorlar. Susmaktan başka çaremiz yoktur. Hem nerede bizde o dediğiniz gibi bir ulema, nerede öyle millet? Şayet bunlar olsa bu hale gelir miydik diyor cevap veren. Bakın sıkıntı şöyle. Üç kıtadan çıkmışsınız. Türkiye'nin kat be kat topraklarını kaybetmişsiniz. Artık Balkanlarda o Dostoyevski denilen Dostoyevski, Mendeleev ve şeydi galiba, Turgenev'di. Dostoyevski Paris'te. Bulgar Krallığı'nın varoluşu için diyor ki Türkleri sürün, yani sıfırlayın topraklardan, o Balkanlardan, eğer çıkmıyorlarsa öldürün diyor. Yoksa İmparatorluk Büyük Bulgar Krallığı'nı kuramazsınız diye de ekliyor. Yani sonuçta böyle bir mantığı Dostoyevski üzerinden Rusya Panislavizm adına Balkanlarda Bulgarların kafasına işliyorlar. Zaten Bulgarlar en büyük katliamları yapanlar. Hatta Balkan Savaşları'na kadar e, Atina bölgesinde olan Yunanların da çok büyük katliamları falan yok. Yani endişeniz yok mu? Niye hareket etmiyorsunuz? Cevabı çok manidar. Ben manidar buluyorum. İdariye örfiye var. İdariye örfiyeyi kim koyuyor? Devlet. Osmanlı Devleti'nin yöneticisi. Tabii ki onun e, meclisi varsa o zaman. Ki Balkan Savaşları'nda evet. Onunla beraber nazır, divan ve padişah. Susmaktan başka çaremiz yoktu. Ne demek susmaktan başka çaremiz yoktu? Devlet senin devletindi. Bunlardan tecrübe etmek lazım, ders almak için, e, ders almak lazım, onun için okuyorum. Bir okumamda da Balkan Savaşları'nda hiçbir Avrupalı'nın çay zamanındaki valsten vazgeçmediğini anlatır. Ancak bunlara karşı benzi uçuk, titreyerek Beyoğlu yokuşlarını tırmanan yaralıların orkestra, orkestra gürültüleri arasında geçişini ve hatta daha da beter olarak ülkede bir takım kimselerin Türklerin yenilmesini beklediğini vurgular. Türkiye'nin, yani daha doğrusu Osmanlı Devleti'nin bu muameleye layık olmadığını düşünür. Yani Avrupalılar Balkanlarda e, Beyoğlu'nda vals yaparken, eğlenirken Türkler o arada yaralı bereli şekilde geçiyordu. Yani Türkiye'de şey yok. Bir tepki yok. İnfial yok. O dönemle ilgili kayıtlardan anlatıyorum ben size. Lauzanne e, şöyle diyor. Türkler savaş meydanlarında düşmanları tarafından mağlup, mağlup edilmeden önce kendi başkentinde kendi halkı tarafından mağlup ilan edilmek durumunda kalmıştır diyor. Ne kadar acı bir şey. Yine söylüyorum.
Türkiye, yani o zaman tabi buraya Türkiye diyorlar. Türkiye savaş devamlı diyorlar. Yani İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Türkiye savaş meydanlarında düşmanları tarafından mağlup edilmeden önce kendi başkentinde kendi halkı tarafından mağlup ilan edilmek durumunda kalmıştır. Türkiye dediğimiz ne? Osmanlı Devleti. Osmanlı İmparatorluğu diyemiyorum artık. Çünkü ne Afrika'da varsın, ne Asya'da varsın, ne Avrupa'da varsın, Anadolu'ya hapsedilmişsin neredeyse. Bu feci olaya tanık olanlar için ne acı bir derstir diyor Lauzanne. Ve bir tecrübe çıkartıyor. Diyor ki bundan ibret aldım. İbret aldım. Ve Lauzanne diyor ki vatanımızın içini ve dışını güçlü bir şekilde koruyalım diyor. Yabancıların içimize fazla yerleşmesine izin vermeyelim. Ana yurdumuza bir musibet bulaştığı zaman acı ve ıstırap ailemizin arasında kalsın diyor. Acı da yok, ızdırap da yok. Adamın umurunda değil. Hayatını yaşıyor. Ülke gidiyor. Vatan gidiyor, toprak gidiyor Balkan Savaşları'nda. Bugün Bulgaristan'dan gelenler, onlar geliyordu da işte Suriyeliler niye gelmiyordu diyen Ayşen Gruda diyor yani gerzek, gerizekalının kısaltılması, gerzeklere soruyorum. Onlar Osman, bir de Osmanlıcılar söylüyor bunu. Yani ben Osmanlı Devleti'ni seviyorum diyenler söylüyor. Bulgaristan'da kalan Türkler kıyıma uğramış. O kıyımdan çıkmış, yani elekten dökülmüş ve orada kalmış insanlar. Burası onların vatanı. Senin belki o kadar değil. Onu söyleyen arkadaşın belki o kadar bile değil. Osmanlıcılar. Yediğimin Osmanlıcıları bunlar. Beyoğlu'nda müzik çalgı çengi var. Bizimkiler yaralı geçiyor aradan. Ya. Bulgaristan'da o zaman Balkan dediğimiz Rumeli'de Sofya'nın doğusuna doğru katliamlar var. yedi yüz bin kişi ölüyor o dönemde. Tepki yok. Sonra Osmanlıcıyız. Yemişim sizin Osmanlıcılığınızı. Ben kendini bilen, Türkiye Cumhuriyeti'nde kendini, benliğini bilen, kendini bilen insanların haricindekilerine söylüyorum. Onlara söylüyorum. Vallahi paylaşın. Paylaşın, gönder, gönderin. O Anadolu Cumhuriyeti'ni isteyen arkadaşlara gönderin. Bilmem ne Cumhuriyeti'ni isteyen arkadaşlara gönderin.
Ne diyeyim? Peki, Balkan Savaşı okumalarım yine olacak. E, hatırlatmalar geliyor tabii e, sosyal medyadan ne yazdıysam. Onları da paylaşacağım. O dönemle ilgili yaşanan şeyler bu dönemle ilgili bize tecrübe olsun diye paylaşacağım. Kalın sağlıcakla, sıhhat afiyet diliyorum.